Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Popüler Bahis'e hoş geldiniz. Sizler için bugün incelediğim bir maç var arkadaşlar. Hollanda İtalya maçı. Bu UEFA Uluslar Ligi'nden. O maç hakkında arkadaşlar ne gol yollarına gittik ne de üst yollarına. Ne üst yoluna gittik arkadaşlar ne de maç sonuçlarına. Ben maç hakkında arkadaşlar başka bir farklı yöntem deneyeceğim. O yöntemde genellikle son maçlarda, çoğu maçlarda çekişmeli geçmiş ve gelmiş. Ben kart yollarına gideceğim arkadaşlar bu maç hakkında sizler için. Sizler için arkadaşlar uygun gördüğüm oran arkadaşlar gayet de güzel. 1.55 oran. 3.5 kart puan arkadaşlar. Üst 3.5 üst kart olur. Çok rahat bir şekilde 4-5 kart olur arkadaşlar, sarı kart. Çekişmeli bir maç. İkisi de büyük bir takım. Hollanda, İtalya. İkisi de bence gol atacaktır. Yani golden ziyade onun için maç hakkında benim görüşüm kart bahisidir. Sizler için arkadaşlar kart bahisini öğreniyorum. 1.55 oranından değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Gayet de güzel oranı var. Ben gördüm. Gerçekten şaşırdım orana da. İlk defa kart bahisini oynayacağım. İnşallah gelir diye umut ediyorum. Gol yoluna gitmek isteyenler de arkadaşlar benim şahsi görüşüm arkadaşlar bu maç karşı gol var olur. Değerlendirebilirsiniz oynamak isteyenler. İsteyenler de 1.5 gol üstü direkten 1.25'ten alabilirler. 2.5 gol üstüne gider mi? Erken goller olursa da peki gider. İkisi de büyük takım ama kapanırlar. Bence defans yaparlar. Sıkıntılı olur. İsteyenler KG var. 1.60'tan isteyenler 2-3 gol şeklinde 1.65'ten de alabilirler. Benim dediğim için taraf bahsi, onun için bu maç hakkında dediğim üzere kart bahisini oynamak istiyorum. Sizleri de onun için bu maç hakkında 3.5 kart üstünü öneriyorum. Gayet de güzel 1.55 orandan alabilirsiniz arkadaşlar. Benim tek maçım Hollanda İtalya maçı dediğim üzere kart bahisidir. 3.5 kart üstüdür arkadaşlar. Geçelim diğer kombinli maçlar arkadaşlar. Biri tek maç, diğeri de MBS2'den. İkisi de tek maç zaten canlı. O maçlar hakkında da sizler için arkadaşlar kombin şekilde o maçlarda değerlendirebilirsiniz. Kuzey İrlanda Norveç maçı arkadaşlar. Kuzey İrlanda'ya 3.10'luk gibi bir oran açılmış. 0.255 ikisinde de 2.05 oran açılmış. 2.5 gol üstünde 1.30'luk gibi bir oran açılmış arkadaşlar. Norveç'e çok yüklenmeler var. Bu maçta Norveç belki patlayabilir ama Norveç bence kazanır. İsteyenler hani Norveç galibiyeti alabilir. İsteyenler 0-2 çift şans diyebilir. Hani isteyenler 1.5 gol üstü alabilir. 1.40 oranı var. Zaten ben bu maç hakkında sizler için önereceğim tercih 1.5 gol üstüdür.
2 gol bence çok rahat olur. Hatta biraz riskli gibi ama 2.5 üstüne gidebilir. Gayet de güzel bir oran, yüksek oranı var ama ben 1.5 gol istemek istiyorum maç hakkında. 1.5 gol üstü idealdir, alabilirsiniz. Arnavutluk Litvanya maçı arkadaşlar. Arnavut'ta 1.20'lik gibi bir oran açılmış. 0.375 ikisinde 9 oran açılmış. 2.5 gol üstüne 1.90'lık gibi bir oran açılmış arkadaşlar. Bu maç hakkında da sizler için önereceğim bir tercih 1.5 gol üstüdür. Oran 1.30 gayet güzel. 2.5 gol üstüne de gitme ihtimali var mı? Bilmiyorum. Sıkıntı bir maç. Son maçlar, alınan maçlar zaten üst bitmiş arkadaşlar. Gitme ihtimali bence var ama 2013'te bayağı bir süre olmuş. İki takım da son maçlarında Arnavutluk kazanmış, Litvanya kaybetmiş. Litvanya deplasmanlarda çok kötü. Arnavutluk da kendi evinde oynayacak bu maçı. Kendi evinde de yendiği bir maç yok. Berabere kalmış. Gol atmış ama hani olabilir. Onun için o şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben dediğim üzere bu maçta da 1.5 gol istemek istiyorum. Oranda gayet güzel. 1.82 gibi güzel bir oranı yaptı bu kombin. Bu kombinde böyle bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunları arkadaşlar sizler için yorum şekilde verdim. Kuzey İrlanda Norveç maçı ve Arnavutluk Litvanya maçı. Benim dediğim üzere tek maçım Hollanda İtalya maçı. Hollanda İtalya maçına 3.5 kart üstü oynayın derim. 1.55 gibi güzel bir oranı var. İlk defa kart bahisini gördüm. Biraz maçlar sıkıntılı. Onun için kart bahisine gitmek istedim. O şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kardeşim de Bahiskolik'te maç paylaşımında bulundu. Onun da maçını kombi şekilde değerlendirebilirsiniz isterseniz. Riskli biraz ama biraz ben gördüm ama değerlendirmek isteyenler kardeşlerim değerlendirsinler. Benim maçları yanına koyup değerlendirebilirler arkadaşlar. Dediğim üzere tek maç güzel. Bu maç çekişmeli geçer. Hani ilk yarıdan kartlar gelirse zaten üst üste gayet de başarılı bir şekilde gelir diye umut ediyorum. En son çünkü karşılaşmasında arkadaşlar şu en son 1-1 biten 2018'de geçen sene son dakikalarda üst üste 3 kart olmuş ve 5 kart gelmiş arkadaşlar. Bence gelir diye ben de bir göz atın. Değerlendirmek isteyen o şekilde değerlendirebilirler. İsteyenler de dediğim üzere bu maç hakkında 2-3 gol oynayabilirler. Hollanda İtalya maçı. Kuzey İrlanda Norveç maçında da 2-3 gol. Arnavutluk Litvanya maçında da 2-3 gol. Hani öyle bir sistem de yapabilirsiniz. Karar sizin, tercih sizin. Maçlar biraz sıkıntılı gördüm. Ama dediğim üzere Kuzey İrlanda Norveç maçı 2.5 gol üstüne gidebilirler. Bakın bu maçı tek maç şekilde değerlendirebilirsiniz. Ufaktan 2.30 gibi güzel bir oranı var. O şekilde de alabilirsiniz. Tercih sizin, karar sizin arkadaşlar.
Benim yaptığım kombinim bu şekilde. Kuzey İrlanda Norveç maçı 1.5 gol üstü. Arnavutluk Litvanya 1.5 gol üstü. Bunlar yorum olarak bir şekilde verdim. Tek maçım Hollanda İtalya maçıdır. O da 3.5 kart üstüdür arkadaşlar. Maçlarım bu şekilde. Gayet güzel maçlar. Sıkıntı çıkmazsa bence akşam gelecektir. İnşallah patlamaz. Dediğim üzere Norveç'e yüklenmeler çok. Hollanda'ya yüklenmeler çok. Arnavutluğa da bence 1.20 oranlar düşmüş. Bir dönebilir belki deplasman yine 1.9 oran. Olmadı diye bir şey yok. Oluyor. O şekilde de bakın görün derim arkadaşlar. Benden bu kadar şimdilik. Herkese şimdiden bol şanslar, bol kazançlar, fazla merhabalar basmayın arkadaşlar, sizleri üzmesin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.